Şimdi biz e, konuğumuzla değerlendirelim e, istiyoruz. E, bir gazeteci ama aynı zamanda depremi çok yakından tanıyan ve e, ne yazık ki bu acı olayda yakınlarını da kaybetmiş bir isim, gazeteci Adnan Bulut. Merhaba.
Merhaba.
Ee, az önce söylemiştim yayından önce, bir önceki yayınımda bu konuda <laughs> pek sakin kalamamıştım. Ee, umarım böyle olmaz e, bu kez.
Evet.
E, gerçekten çok e, zorlukla hatırladığımız bir e, dönem. Neresinden başlayalım e, Adnan Bulut? Birincisi e, o günleri nasıl yaşadınız? Belki biraz sizin kişisel hikayenizden e, başlamak doğru olabilir.
Evet, ben e, her ne kadar ailem kökenim Kars olsa da e, yaklaşık ailem, annem, babam, babam memuriyeti dolayısıyla seksen yılından itibaren İzmit'te, İzmit'in Körfez ilçesi Tütünçiftlik bölgesinde yaşadım.
Hı hı.
Yani çocukluğum, ortaokul, lise yıllarım İzmit'te geçti. Sonra işte ailemin, kardeşlerimin, annemin, babamın orada olması vesilesiyle de sürekli gidip geldim. Bütün akrabalarım orada. Ee, on yedi Ağustos depremi kişisel olarak başladığımız için söylüyorum. Ee, her yıl dönümünde benim kulaklarımda sesimi duyan var mı? Annemi gören var mı? Çocuklarımı gören var mı diye feryat içerisinde koşturan insanlar demek. Çünkü e, deprem olduğunda ben İstanbul'daydım. Saat üçü iki geç oldu deprem. Saat dört buçuk gibi işte evet İzmit'e ulaştım bir şekilde.
Oradaydınız.
İşte ailemin evi yıkılmıştı. Kız kardeşlerimin birinin evi yıkılmıştı. Diğeri ayaktaydı ama hasarlıydı. Bütün teyzelerimin evi yıkılmıştı. Bir teyzemin kızının oturduğu bina tamamen yıkılmıştı. O teyzemin kızı üç çocuğu ve eşini yaklaşık bir hafta kendimiz hiçbir yardım gelmeden enkazı kazarak ellerimizle çıkarmak durumunda kalmıştık. Bunlar işin çok acı yönleri, bu canımızı acıtan tarafı bu.
Evet.
Yani şöyle düşünün, çok içinde yaşamayan bilemiyor tabii. Benim çocukluğum ve gençliğim enkaz altında kaldı. Hala orada. Çünkü yani sınıf arkadaşlarım öldü. Ortaokuldaki, lisedeki. Mahallemdeki berber öldü. Tıraş olduğum berber öldü. Enkaz altında kaldı. Fırıncı öldü, bakkal öldü, kasap öldü. Bütün altmış evlerde bir sokak var.
Evet.
O sokaktaki benim tanıdığım herkes öldü. Yani düğünümde sadıcım vardı, Atilla. O öldü. Onun çocuğu öldü. Herkes öldü. Yani bu ülke enkaz altında kaldı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında.
Evet.
Resmi rakamlar on yedi bin küsürler ama Biz o dönemde, çünkü hem bölgede insani bir amaçla bulunuyordum, akrabalarım, yakınlarım için bulunuyordum, hem de bir süre sonra da artık gazeteci olarak çalışmaya başladım.
Gazeteci olarak.
Ee, çok uzun süre kaldık orada, işte çadırlarda gazetecilik yaptık. Yani Düzce'den e, Yalova'ya kadar, hatta Avcılar'a kadar Türkiye'nin bir kısmında devlet sistemi ne yazık ki çöktü. Ve bundan Türkiye çok ağır yaralar aldı. Türkiye'de rejim değişti aslında. Yani A K P'yi getiren e, sürecin başlangıcı bence on yedi Ağustos depremidir.
Hı hı.
on yedi Ağustos depreminin ardından tabii insani boyutunu çok konuşabiliriz.
Evet. Şimdi çok büyük acılar yaşandı tabii.
Çok, evet.
Siz e, çok e, vurucu da bir cümle e, kurdunuz. Dediniz ki benim çocukluğum, gençliğim enkaz altında kaldı. E, burada hayatını kaybeden insanların ailelerinin herhalde kurabileceği e, cümlelerden biri bu olsa gerek. E, ama bu acı e, sizce bu süreci bundan sonrasında yönetmek isteyenler için aynı tazelikte, aynı hassasiyette sürdü mü?
Ne yazık ki sürmedi. Tam da onu söyleyecektim. Yani geçen günlerde yolum Gölcük'e düşmüştü. Gölcük bizim oturduğumuz yerin tam karşısı, yani İzmit Körfezi'nin karşı tarafında. Biz işte gençken balık tutmak için tütün çiftlikten çıkar Gölcük'e giderdik. Gölcük'te sahilde işte Yüzbaşılar Mahallesi vardı, çay bahçeleri vardı falan. Oralarda oturduk. Yüzbaşılar Mahallesi depremde çöktü, suyun altında kaldı. Bir mahalleden bahsediyorum.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Koca bir mahalleden beş altı katlı binalar denizin altında kaldı. Oralarda binlerce insan öldü. Geçenlerde yolum Gölcük'e düştü. Niye Gölcük'ten, Yüzbaşılar Mahallesi'nden bahsediyorum?
Hı hı.
Hiçbir şey değişmemiş ki.
Aynı yere aynı binalar.
Evet. Yani yine çok katlı binalar var. Yani küçücük arsalara kaç emsaller vererek yine o çok, çok katlı binaları yapmışlar. Demek ki biz depremden hiç ders çıkarmamışız. E benim evimin yıkıldığı bölgede yine aynı katlı binalar var.
Evet.
Kardeşlerimin evinin yıkıldığı binalarda yine aynı çok katlı binalar var.
E, ama biz buradaki inisiyatifi e, kişilerden değil de e, devletten, yerel yöneticilerden beklemek durumundayız.
Evet.
Burada, değil mi? Yani burada kuralları koyması gereken, burada asıl dersi çıkartıp yapılması gerekeni kuralına uygun biçimde yapması gereken yöneticiler olmalı.
Bu aslında bir devlet politikası olması gerekiyor. Yani Türkiye'nin depremle ilgili ne yazık ki ilk başta oluşturulmuştu. İsterseniz bir geçmişe doğru gidelim.
Evet, evet.
Yani doksan dokuzda deprem oldu.
Evet, lütfen.
Ölülerimizi kaldırdık, toprağa verdik. Acımızı yaşadık, ağladık, sızladık. Yani çok büyük travmalar yaşandı. İnsanlar, yine insani bölümüne döneceğim. Yani ailesinden birilerini kaybeden insanlar belki canlarını kurtardılar ama birçoğu akıl sağlığını yitirdi. Birçoğu Daha sonra de, o dönemin etkileriyle, bunların içerisinde benim annem de var. Yani doksan dokuz Ağustos'ta deprem oldu. iki bin Nisan'ında annem o dönem orada yaşadığı acılardan ve stresten dolayı tansiyonu yükseldi, pıhtı attı ve annem de öldü. Yani sonrasında da o travmalar, evet, bakamıyorlar tabii.
Bugün pek çoğu, pek çoğu ekrana bakamıyor belki de bugün. İzlemeye yüreği dayanmıyor belki bugün.
Evet, yani annem öldüğünde elli dört yaşındaydı. Depremin acılarıyla tansiyonu yükseldi o dönemi yaşadığı için. Yani altı ay yedi ay sonra gidiverdi kadıncağız.
Evet, evet.
Bu yaşananlar, bu acıların üzerine devlet ne yaptı? İlk başta bir çalışma yürütüldü. Önce TÜBİTAK'ta Deprem Konseyi, Ulusal Deprem Konseyi kuruldu. İTÜ Avrasya Yer Bilimleri Enstitüsü var. Çok kıymetli hocalar vardı. Aykut Barkalar falan, rahmetli anımsarsınız. Hı hı. Ee, Sayın Aykut Barka çok önemli çalışmalar yaptı. İTÜ Avrasya, e, TÜBİTAK Deprem Konseyi'nde e, Tuğrul Tankut'tu galiba hocanın adı. Kurucusu oydu. Sonra Naci Görür hocalar aldılar, yönettiler. Deprem Konseyi çok verimli çalışmalar yaptı. Marmara Denizi'nin altı Fransa'dan gelen bir gemiyle, geminin ismini şimdi anımsamıyorum, gemiyle olduğu gibi tarandı. Yani deprem haritası Kuzey Marmara fay hattı çıkarıldı.
Hı hı.
O dönem daha sonraki bir depremde yaşanacak tahribatın boyutları ile ilgili bütün tespitler, çalışmalar yapıldı. Bu işin bilimsel boyutu.
Evet.
Diğer boyutu neydi? Depremde yıkılması öngörülen konutların bir şekilde kentsel dönüşümle dönüştürülmesi, daha güvenli bölgelere, fay hatlarından daha uzak bölgelere, daha az katlı yatay mimari, Sayın Tayyip Erdoğan da diyor ya yatay mimari, yatay mimari ama asla uygulanmadı. Esenyurt'ta yirmi sekiz emsal verdiler geçen dönem. yirmi sekiz emsal. Yani bu ne demek? Bir dönüm arsa üzerine bin metrekare arsa üzerine yirmi sekiz bin metrekare inşaat alanı yapılabilir demektir. Bunu da A K P'li belediyeler yaptı. Hani yatay mimari? Gelelim geçmişe tekrar dönüyoruz. Evet. Deprem Konseyi'nin Konseyi çalışmalarını yürütürken TÜBİTAK gibi bir kurum düşünün. Yani Türkiye'nin göz bebeği, onur vesilesi olması gereken bir kurum. Bunun içerisinde deprem konseyi kurulmuş, depremle ilgili çalışmalar yapılıyor, tespitler yapılıyor, bilim adamları sık sık ülkeyi uyarıyorlar, kamuoyuna aydınlatma çalışmaları yapıyorlar. Bir gün deprem konseyi uzmanlarından biri şans eseri internette gezinirken deprem konseyinin lağvedildiğini internetten öğrendi. Türkiye Ulusal Deprem Konseyi Cumhurbaşkanı, o zamanın Başbakanı Tayyip Erdoğan tarafından altı Ocak iki bin yedide lağvedilmiş ve bundan deprem konseyi üyelerinin haberi olmamış.
Sebep? Evet. Muhtemelen kentsel dönüşüm anlayışının yerini kentsel rant e, alması gerektiği için.
Rantsal dönüşüme dönüşünce evet işte görüyoruz deprem toplanma alanı olarak e, zamanında ayrılmış parklar, bahçelerin tamamı bir şekilde yandaş Çekmeköy'de işte yandaş müteahhitlere
E, daha geçtiğimiz günlerde Çekmeköy için konuştuk mesela. Bunun pek çok e, örneği var. Kent, böyle bir deprem toplanma alanı diye bir ihtiyacı yok e, şu anda e, insanların, iktidarın gözünde.
İstanbul'da yaklaşık bence kayıtsızlarla beraber yirmi iki yirmi üç milyon insan yaşıyor. Yani Allah korusun İstanbul'da yedilerin üzerindeki bir depremde, biz de şu anda Mecidiyeköy'deyiz. Yani e, yapı yoğunluğunun en yoğun olduğu bölgedeyiz Remziye Hanım. Yani şurada Allah korusun bir sarsıntı olsa bizim koşup gidip sığınabileceğimiz bir ağaç altı, bir güvenli bölge var mı? Yakın bölgemizde benim bildiğim kadarıyla yok. Zincirlikuyu mezarlığı var bir tek. Oraya koşabiliriz. Yani bir iki kilometre koşup mezarlığa sığınabiliriz. İstanbul'da mezarlıklar dışında herhangi bir açık alan kalmış durumda değil. Deprem toplanma alanlarını falan hepsini darmadağın ettiler. Yani şurada Ali Sami Yen Stadı vardı. Belki insanlar depremde oraya sığınırdı, giderdi, koşardı. Orayı da yine bir yandaş müteahhite verdiler. otuz katlı binalar var şu anda orada. Milyonlarca dolardan satılan binalar var. Yani ne yazık ki A K P döneminde hem depremle ilgili yapılan bilimsel çalışmalar, hem İTÜ Avrasya Yer Bilimlerinde hem Ulusal TÜBİTAK Ulusal Deprem Konseyi'nde yapılan çalışmalar, hem de deprem toplanma alanlarıyla ilgili ayrılmış bölgelerin tamamı ranta kurban edildi.
Evet.
Şu anda da herhangi bir depremi, tekrar tekrar söylüyorum, Allah korusun yaşamamız durumunda çok büyük çaresizlik içerisinde kalacağımızı söylemek için bilim adamı olmaya, kahin olmaya gerek yok.
Evet.
Şu anda siz de bu işi yapıyorsunuz, gazetecisiniz, yayıncısınız. Ben de meslekte otuz dördüncü yılım. Depremle ilgili Türkiye'de herhangi bir çalışma var mı yok mu? Tek yaptıkları şey kentsel dönüşüm diye bir şey.
Peki kentsel dönüşümün, evet kentsel dönüşümün böyle bir ne yazık ki böyle bir dönüşümü de oldu ama sizce bir ölçüde de bir değişim yaratmış olma ihtimali var mı kentsel dönüşümün?
O da rantsal dönüşüme dönmüş durumda.
Daha sağlıklı binaların yerini alması bakımından?
Ben öyle bir örnek işin açıkçası
Ya da hani ne, ne kadar bir fark yaratmış olabilir?
<laughs> ben işin açıkçası öyle bir örnek şu ana kadar görmedim. Yani en büyük facia mesela Fikirtepe'de yaşandı. Şuracıkta hemen köprüyü geçer geçmez görüyorsunuz. Yani oradaki insanlardan imzalar alınarak kentsel dönüşümle bu binalar depremde yıkılır, size yeni konutlar yapacağız dediler. Onlar da yandaş müteahhitlere verdiler. Şu anda O binalardan çok önemli bir kısmı mahkemelik. Hak sahipleri sokakta kalmış durumda. Kiralarını müteahhitler ödeyecekti, ödeyemiyorlar. Yani şuracıkta Fikirtepe'de çok gösterişli büyük büyük cam kaplamalı çirkin binalar yapıldı ama yani arkasında dev bir mağduriyet yaşıyor, yatıyor Fikirtepe'nin.
Hı hı.
Tozkapanan'da yine öyle. Ok Meydanı'nda yine öyle. Yani çevremizde kentsel dönüşümün sağlıklı bir şekilde ilerlediğine örnek gösterebileceğimiz herhangi bir yer ne yazık ki yok. Mantık olarak doğru. Yapı kalitesinin, yapı yaşının yenilenmesi, yani insanların daha güvenilir. Yeni, e, tabii depremden sonra çıkarılmış yasayla, e, yasaya uygun şekilde imal edilmiş binaların içerisinde yaşaması insanların projesiydi bu.
Evet. Bir yenilenme var şu ya da bu şekilde.
Ama gelinen noktada ha, o dönemde bir de şey kuruldu. Yapı denetim firmaları kuruldu.
Şimdi onu soracaktım.
Evet.
Galiba e, belki o günden bugüne yirmi üç yılda pek çok yeni bina yapıldı. Ama biz yapı denetiminde de e, ciddi bir sorun yaşıyoruz.
Orada da sınıfta kalmış durumdayız. Yani onun da takibi doğru düzgün yapılmadı. Deprem alanına geldiniz mi bilmiyorum o dönemde veya başka bir deprem bölgesine gittiniz mi? Yani gördüğümüz binaların birçoğunda galiba sekizlik kurulması gerekirken demirler çok daha inceleri kullanılmış. Bağlantılar, soğuk demirciler yapar onu eski teknolojide, o zaman öyleydi.
Hı hı.
Bağlantılar doğru düzgün yapılmamış. Tek bir telle şöyle bükülüvermiş. Normalde bütün o demir yapının, iskeletin bir şekilde o demirlerin bağlantılarıyla beraber çok sağlam yapılması lazım. İçerisinde uygun kum ve çimento kullanılması lazım. Benim gördüğüm enkazda Yalova'dan ta İzmit'e, Adapazarı'na, Düzce'ye kadar tamamında deniz kumu kullanılmıştı. Onlar da elenmemiş ve kurutulmamış. İçinde baktığınız zaman içinde deniz ürünü olduğuna dair bir sürü şeyler görüyordunuz.
Evet. Evet. Benim T R T'de olduğum bir dönemde, e, alanda değil daha çok e, haber merkezinde ve stüdyoda görev yapmak durumunda olduğum bir dönemde ama tabii ki o, o, o günler dolayısıyla e, biz sürekli e, bu konuyu konuşuyorduk ve bunu izliyorduk, takip ediyorduk.
Evet. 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 İşte yapı denetim firmaları.
Şöyle bir haberi hatırlıyorum mesela.
Evet.
E, yine işte benzer e, sebeplerle yıkılan bir binanın müteahhitine yeniden yapılması e, için de yine aynı müteahhitin görevlendirildiği haberini hatırlıyorum mesela.
Tabii tabii. Evet. Onun gibi çok örnekler var. Yani kardeş adına firma kuruyor, eşi adına, oğlu adına, yine o bölgelerde o müteahhit faaliyet gösteriyor. Yeniden siteler yaptılar. Yani Yalova'da işte Veli Göçer örneği vardı bilirsiniz. O zaman onun yaptığı bütün siteler hemen hemen çökmüştü.
Hı hı, evet.
Başka bir takım siteler de var, şimdi isimlerini anımsamıyorum. Yani yeniden onlar inşaat faaliyetlerine devam ettiler. Bunları denetlemekle görevli. Deprem oldu, o kadar insanımızı kaybettik ya. Şey kuruldu. Özel yapı denetim firmaları. Bunlar gideceklerdi. Yapıları denetleyeceklerdi. Şu anda hala devam ediyorlar faaliyetlerine.
Evet ama
İşte uygun demir kullanılıyor mu? Uygun çimento kullanılıyor mu? Uygun beton kullanılıyor mu? Falan filan. Yani her şey dejenere olduğu gibi ne yazık ki yapı denetim sistemi de
evet.
Yani hepsi genelleme yapmak istemiyorum ama sistemin içerisinde akçeli işlerle kolayca imza atıp belediyelerden de kolaylıkla o projeleri onaylatıp inşaatlarını yürütüp bitirip götürüp tapuları teslim ediyorlar.
Evet. Şöyle bir şey söylersek yanlış söylemiş olur muyuz? Ee, devletin her e, vatandaşın başında nöbetçi gibi dikilmesi belki mümkün olmayabilir.
Evet.
Ama bir anlayışın yukarıdan aşağıya yansıdığını kabul etmek zorundayız herhalde. Eğer devlet bir meseleye çok ciddi bakıyorsa, orada bir duruşu varsa, e, bununla bağlantılı bütün kollarda da aynı ciddiyeti e, bekleme olasılığımız yükseliyor. E, o yüzden mi acaba biz bugün e, buradaki bu boş vermişliği de yaşıyoruz tabanda?
İşte biz tabanda bunu yaşıyoruz. Artık tuz koktu diye bir deyim var ya, yani devlet sistematiği içerisinde bu o kadar normalleşmiş ki çürüme. Yani zirvelerde işte Sedat Peker'in videolarını, tweetlerini her gün okuyoruz. Nelerin döndüğünü görünce artık şeydeki iki katlı bir inşaatın yapı denetiminde de olur hadi noktasına ne yazık ki Türkiye geldi.
Evet. Evet.
Yani yolsuzluk, ahlaksızlık, çürüme bu son dönemde ne yazık ki Türkiye'de normalleşmiş hale getirildi.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir eleştiri de belki konuşmak lazım. E, biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne e, A K P cenahından büyük bir eleştiri var.
Evet.
Yani İstanbul tabii deprem dediğimizde çok e, hedefte bir şehir.
Evet.
E, Allah korusun en büyük kayıpların yaşanması muhtemel olabilecek bir şehir. Dolayısıyla işte üç yılda bir çivi çakmadın biçiminde eleştiriler var. Biz gazeteci olarak tabii ki üç yılda çivi çakmış mıdır, çakmamış mıdır e, Büyükşehir Belediyesi konuşalım ama yirmi yılda hangi çivinin çakıldığını da tabii e, bir yandan konuşmamız gerekiyor.
Şöyle yani iki binde kurulup iki bin yedide konsey üyelerinin haberi olmadan lağvedilen Ulusal Deprem Konseyi'ni biraz önce konuşmuştuk.
Evet.
Bu bir devlet politikası olması gerekli. Yani siz bunu devlet politikası haline getirip hatta bir bakanlık gerekli belki de. Çünkü Türkiye'nin yüzde doksan sekizi deprem kuşağında. Bununla ilgili bir bakanlık bile gerekli olabilir diye düşünüyorum. Gerekli çalışmayı devlet sistematiği içerisinde yapmadıktan sonra belediyelerin falan eli kolu bağlı belediyelerin bu işlerde yapacak bir şey yok. Yine de e, not olarak söyleyeyim, iki bin yirmi yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde şey kuruldu. Deprem Konseyi kuruldu. Yine aynı isimle iki bin yedide Tayyip Erdoğan lağvetmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, kendi bünyesi içerisinde bir deprem konseyi kurdu ama yani bu belediyelerin yapabileceği bir şey değildir.
Evet.
Belediyelerin yapabilecekleri sınırlıdır. Şimdi İstanbul Belediyesi bunu yaptı. İzmit'i ne yapacağız? İzmir'i ne yapacağız? Kütahya'yı ne yapacağız? Maraş'ı ne yapacağız? Oralarda ne olacak peki? Yani Türkiye'nin yüzde doksan sekizinden bahsediyoruz. Yani Erzincan yıkıldı.
Evet.
Bundan yaklaşık elli altmış yıl önce Erzincan şehrimiz yıkıldı. Yerle bir oldu. Şimdi Erzincan'a da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu deprem konseyi mi bakacak? Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Evet, bir deprem ülkesinde e, böyle bir konseyi kapatmak akıl kârı bir şey değil tabii ki.
Evet. Asla değil. O da neden kapatılmış? Sonra araştırdık da şimdi hafızamı taze, tazeliyorum. Yani devletteki her şeye dokunursun da, bunu ben Ergenekon duruşmalarında da gördüm. Yani dokunulması gereken çok özel yerler vardır. Yani göz bebeğimiz dediğimiz yerler vardır. İşte TÜBİTAK. TÜBİTAK'a dersin ki burada partizanlaşma olamaz. Çünkü burası bilim yuvası. Yani akıl gerektiren, yetkinlik gerektiren, çok iyi yetişmiş bilim insanlarının o çatı altında bulunması gerekiyor.
Ama TÜBİTAK ziyadesiyle dokunulmuş bir kurum şu anda.
TÜBİTAK'a o kadar dokunuldu, o kadar yerle bir edildi ki hele ki o iki bin altı iki bin yedi döneminde Tayyip Erdoğan A K P'si TÜBİTAK'a nüfuz etmek için oradaki bilim insanlarının dirençlerini kırmak adına bu deprem konseyini kapattı, biliyor musunuz? Ne kadar acıdır bu.
Evet.
Şimdi o deprem konseyinin yerine ne koyacaksınız siz? Elimizde kaç tane Naci Görür var? Elimizde yani Aykut Barka gibi bir adam bence o dönemde, yani Allah rahmet etsin, çok büyük acılar ve sıkıntılar yaşanan dönemde hepimize umut oldu. Taradı bütün şeyi, ülkemizi boydan boya. O da yüksek tansiyondan, stresten, sıkıntıdan bence ölümüne sebebiyet verildi. Yani adam son derece sağlıklıydı, pıhtı attı. O da yüksek tansiyondan yaşamını yitirdi.
Evet. Evet.
Bu bilim insanlarını Türkiye harcadı.
E, şu Evet, şu be, şu beklenti e, içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Hem bireysel olarak, kamuoyu olarak, hem de aslında e, karar vericiler e, bakımından.
Evet.
Bizim sanki bilim adamlarından beklentimiz e, ya yarın şu saatte deprem olacak, herkes dışarı çıksın. E, ancak böyle bir şey olduğunda hani bununla ilgili bir e, tedbir ve duyuru yapacakmışız gibi.
Bilim adamları üstüne düşeni yaptı bu konuda.
Yani böyle bir şey mümkün değil.
<laughs> Evet.
Ee, bizim de hala önümüzde yapılabilecekler vardır e, mutlaka ve yapılmalı.
Evet.
Bazen bireysel olarak da e, insanların bu taşın altına elini sokmak istemediklerini görüyoruz. Çünkü çok maliyetli bir şey aslında depreme ilişkin gerekli dönüşümü sağlamak.
Evet.
Ama Türkiye'nin buna gücü var. Ee, işte dünden beridir yine konuşuyoruz çünkü K K M'ye e, ilişkin ödenen paralar e, açıklandı vesaire.
Evet.
Dolayısıyla e, bir ülkenin benim buna ayıracak bütçem yok deme hakkı olmamalı.
Belki de şu meşhur yüz yirmi sekiz milyar doların bir, bir kısmını bir kısmını kullansak önümüzdeki depremde Türkiye'de Kaybetme ihtimalimiz olan on binlerce insanın hayatını kurtarmış oluruz.
Nerede olduğunu bir bulabilirsek. Yani buna pe- pek çok örnek verilebilir.
Evet.
O yüz yirmi sekiz milyar da biliyorsunuz bankada, yani orada duruyor, bir yere gitmiş falan değil.
Evet. <laughs> o, o detaylı başka bir konu.
Gerekirse e, evet gerekirse e, kullanacağız ama pek çok örnek verilebilir.
<laughs> Onu başka bir programda konuşalım. <laughs>
Devletin kaynak aktardığı e, ve bizim eleştirdiğimiz pek çok e, kanal var.
Evet.
E, oysa ki Türkiye'nin en öncelikli konularından biri bu ve biz bunu yarın unutuyor olmamalıyız.
Evet. Her on yedi Ağustos'ta biz bunu yaşıyoruz.
Evet, yirmi üç yıldır.
Özellikle son on yıldır, yani ilk birkaç yıl on yedi Ağustos'un yıl dönümleri çok önemsendi, üç beş yıl. Sonra on yedi Ağustos'larda konuşuyoruz ama on sekiz Ağustos'larda biz depremi yeniden unutup hiçbir şey yokmamış, yokmuş gibi hayatımıza devam ediyoruz. O müteahhitler rant hırsıyla, o siyasiler, o imza atanlar, o rant hırsıyla, o kar hırsıyla, ticari hırsla, siyasi hırsla ne yazık ki o imzaları atmaya devam ediyorlar. Ve Türkiye, özellikle İstanbul'dan bahsediyorum. Yani en son e, hocanın açıklamasını görünce üç yüz üç yüz elli bin insanın İstanbul'da vefat edebileceğine dair bir açıklama beni dehşete düşürüyor. Yani Allah Türkiye'yi, İstanbul'u korusun diye e, dua etmekten başka şu andaki yönetim çünkü bize başka şans bırakmadı.
Evet. Evet. Ee, hele hele, hele hele.
Sadece o var elimizde.